Tebrik ediyorum. Az önce miydi düğün? Düğünü bıraktınız, bana geldiniz. Misafirler? Onlara biraz ayıp oldu diyor misafirler. <laughs> Böyle bir dünya olamaz. Mutluluklar diliyorum. Dur bakalım ya. Göktuğ, hazır yakalamışız, bir do majör alacağım. Ver bakayım sen sana şunu. Her ne kadar, bu bende. Her ne kadar düğünü terk edip gelmişlerse biz burayı hemen düğün salonuna çevirebiliriz. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Adı, adını alayım ben senin ismin nedir?
Emir.
Emir senin?
Dilhan.
Emir ve Dilha'ya büyük alkışlar.